Videoya geçmeden önce, daha fazla bu tarz videoların gelmesi için, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Çizgi filmlerde, karakterlerin muz kabuğuna basıp kayarak düştüğü sahneleri herkes bilir. Bu gerçek mi? Sorusundan yola çıkarak insanlar bunu deneyip videoya alıyorlar. Kesinlikle denenmemesi gereken bu olay internette bir zamanlar çok popülerdi. Soğuk su challenge, yaz aylarında iyi gelebilir ama Davis Coley gibi kış aylarında donmuş bir göle atlanırsa sonuçları hiç de iyi olmaz. Davis'in arkadaşlarının anlattığına göre soğuk su challenge yapmak için göle atlayan Davis, sudan çıkmamış. Saatler sonra ise cesedine ulaşılmış. Ağzınıza sığabildiği kadar marshmallow koyun ve Chubby Bunny deyin. Ağzına en fazla marshmallow koyan kazanır. İşte oyun bu. Her ne kadar şirin ve masum bir oyun gibi görünse de, abartanlar için boğulma tehlikesi oldukça yüksek. YouTube'da onlarca bu challenge'ın yapıldığı videolar var. Ama boğulma tehlikesi yaşayan insanlar da var. Bu oyun için turnuva gibi büyük bir yarışmada organize edilmiş, ama tehlikesi görülünce iptal edilmiş. Yumurta turşusunu hiç denediniz mi? Bu lezzet İngiltere'de çok ünlüymüş. YouTube Türkiye'de yapanı görmedim ama yabancı YouTuber'lar bu yumurta turşusu challenge'ı bayağı benimsemiş gibi. Challenge'da sorular soruluyor ve her bilemediğin soruda bir yumurta turşusu yiyorsun. Tabi bir tehlikesi de var. Uzmanlara göre yumurta turşusu yapıldıktan sonra, 15 gün içinde tüketilmezse zehirliyormuş. Zamanında yense bile aşırı miktarda yemek zararlı olabiliyor. Ocak 2017'de David Mitchell, bir bahse girmiş ve ağzına 4 yumurta turşusunu koyduktan sonra boğularak ölmüş. Yani bu yiyeceği dikkatli yemek lazım. Bu challenge'a bir cesaret oyunu diyebiliriz. Kişi, cesaret gerektiren bir şey yapıp, başkalarını da aynı şeyi, ya da daha tehlikelisini yapmaya davet ediyor. Örneğin İngiltere'de 19 yaşındaki Rebecca Dudley, süpermarketin ortasında kıyafetlerini çıkartıp, iç çamaşırları ile içki içip, izleyenlerinin de aynı şeyi yapması için çağrıda bulundu. İrlanda'da ise, Johnny Byrne isimli 19 yaşındaki bir genç, aşırı miktarda alkol tükettikten sonra nehre atlamış ve hayatını kaybetmiş. John Byrne'ün meydan okumasına cevap verdiği iddia edilen DJ Ross Cummins de evinde ölü bulunmuş.
Bu challenge'da arkadaşınızı bir sandalyeye bantlayıp, kurtulmaya çalışmasını izliyorsunuz. Bantlardan kurtulmaya çalışan kişi dengesini kaybedip düşebilir ve kendini sakatlayabilir. Her ne kadar az tehlikeli gözükse de, bu challenge sebebiyle yaralanan birçok insan var. Örneğin 14 yaşındaki Skyler Fish isimli bir genç, bu challenge sırasında ciddi bir şekilde yaralanmış. Genç arkadaşlar bu denemeyi sokakta yapmak istemişler. Ayaktayken bantlarla bağlanan Skyler, dengesini kaybedip kafasını duvarın köşesine vurmuş, ardından yüzüstü yere düşmüş. Bir kaşık tarçını ağzınıza koyup, bir dakika boyunca püskürtmeden ve çıkartmadan ağzınızda tutabilirseniz, kazanmış oluyorsunuz. Tarçın Challenge, dünyada olduğu gibi YouTube Türkiye'de de bir zamanlar çok popülerdi. Oldukça tehlikeli olan bu challenge'ın, ölüm tehlikesi var. Yutulmaya çalışılan tarçın, boğazınızı tahriş edebilir, solunum zorlukları yaşatabilir ve hatta akciğerlerinize dolup sizi öldürebilir. Brian Rader isimli bir kadın, 4 yaşındaki oğlu ile bu tarçın yeme oyununu oynamak istemiş. Çocuk tarçını ağzına koyduktan sonra nefes alamamaya başlamış. Apar topar hastaneye kaldırılmış ama tarçının akciğerlere dolması sebebiyle 4 yaşındaki çocuk hayatını kaybetmiş. Başınızdan aşağı bir kova buzlu su döküyorsunuz ve başkalarına da aynı şeyi yapması için çağrıda bulunuyorsunuz. ALS hastalığına farkındalık yaratmak amacıyla ortaya çıkan bu akım, bir dönem çok popülerdi. Niyeti iyi olsa da, bu durumda, abartanlar için kötü sonuçlar doğurabilir. Kafasına kocaman buz dolu kova düşenler de var, traktör kepçesiyle su döktürenler de. Bayılma oyunu, liseliler arasında oldukça popülerdi ama çok tehlikelidir. Kişi çömelerek veya eğilerek bir süre hızlıca nefes alıp verip birden ayağa kalkıp nefesini tutunca kendinden geçiyor. YouTube'da bayıltma şakası veya oyunu şeklinde aratırsanız onlarca video bulabilirsiniz. Bu bayılma tekniğini yarışma haline getirip, kim bayılmazsa kazanır şeklinde yapanlar da var. Ancak zayıf bünyeli bir kişinin ölümüne sebep olabilecek bu teknik, kesinlikle denenmemelidir. Bu bayıltma oyunu yüzünden, son 10 yılda 700 kişinin hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. YouTube Türkiye'nin demirbaş içeriklerinden biri. Dünyanın en acı biberini yeme. YouTuber'larımıza bir şey olmadı ama bu challenge, göründüğünden çok daha tehlikeli. 33 yaşındaki Andrew Lee, gaza gelip süper acı bir biberden bir bardak dolusu yedi. Başlarda sadece garip bir kaşıntı hisseden Andrew Lee, geceleyin evinde kalp krizi geçirdi ve sabah ölü olarak bulundu. Bu biberlerden illa yemek istiyorsanız da abartmamak en iyisi.